Birazdan çekmiş olduğum güzel bir video izleyeceksiniz arkadaşlar. Fakat bu videoya geçmeden hemen önce like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olup zili açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz. Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz geçen gün yeni bir oyun çıkmıştı. Elektrik Simülatör diye. O oyunda bir tane video çekmiştim. Şimdi ikinci bir araba vardı o oyunda. Birçok araba var da ikinci sıradaki arabayı kastediyorum. Ben onu açtım. Görmüş olduğunuz gibi o arabayı aldım. Bugün sizlerle beraber bu arabayı test edeceğim. Bu arabayı bir deneyeceğim. Bakalım araba nasılmış. Yani bu oyunda şöyle güzel bir yön var. Arabaya çarpınca mesela araç tepki veriyor. Yani sallanıyor mesela. Normalde çoğu oyunda olmaz yani. Bak mesela. Yalnız arabayı yeni aldım. Fakat yine de niyeyse arabaya çarpıyorum. Yani öyle. <laughs> Şimdi bir tabii ki süspansiyon ayarları falan da yapacağım. Oğlum tepki veriş çok iyi ya. Süspansiyon ayarı falan da yapacağım arabaya. Bir sağını solunu bir ayarlayalım kendimize göre. Ondan sonra bir drift mrift bir şeyler yapmaya çalışacağım. <laughs> Keyifli bir video olacak arkadaşlar. Şimdiden beğenmeyi unutmayın. O zaman çok bekletmeden sizleri videomuza geçelim. Yavaştan aracımıza binelim ve bu süspansiyon ayarlarını, kamber ayarlarını falan yapalım. Ondan sonra biraz aracın içine de bakalım. Hatta ilk aracın içine bakalım. Aracın markasını sizlerden rica ediyorum. Bilenler yoruma yazsın. Hangi marka, hangi model. Bunları yoruma yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Aracın içerisi bu şekilde. İçi bu şekilde, göstergeler filan. Elektrikli araç. Buradan da süspansiyon, kamber ayarlarını yapıyorsunuz. Yani kamber dediğimiz lastiklerin içe veya dışa dönüş açılarını ayarlamak arkadaşlar. Böyle oldu mu? Dip basık. <laughs> Dip basık yaptım. Duruşa bak be. Ama yakıştı sanki ya. Harbiden yakıştı ha. Şöyle bir aracın sağına soluna da bakalım. Harbiden güzel oldu lan. <laughs> Neyse binelim o zaman. Bir turlamaya başlayalım.
Bas abi. Kalkış falan biraz yavaş sanki. Acaba kamberden ya da şeyden ötürü mü? Süspansiyonu bir normale çevirelim şöyle. Şimdi bir daha deneyelim kalkış hızı. Yani çok da bir şey fark etmiyor ya. Yani aracın hızında çok fazla değişen bir şey de yok. Ondan dolayı şöyle kamber ayarlarını falan da yapalım. Kamberden sonra size bir aracın etrafını gezdireyim. Bakalım kamber yakışmış mı? Yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar yanıtları. Hem kamberli hem süspansiyonlu. Dip basık. Önü tabi. İçerisi böyle. Basalım bakalım. Bak direksiyonda şey özelliği var ha. Direksiyonu mesela çeviriyorsunuz ya. Hep böyle tutmak istemiyorsunuz. Üzerine bir kere basıyorsunuz. Direksiyon çevirdiğiniz gibi kalıyor. Mesela şu anda görmüş olduğunuz gibi direksiyonu ben tutmuyorum. Üzerine bir kere bastım. Ulan dönüşe bak. Bas bas bas. 36 fazla çıkmıyor. 37 oldu. Bas aga bas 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 bas. Dön dön. <laughs> Biraz da döndürmeye çalışayım. Dön dön dön. Yeter oğlum yeter. Başım döndü la. <laughs> Biraz normal gezelim. Yani orada burada drift atmaya çalışalım. Ama araba güzel ya. Hoşuma gitti yani. 78, 77 şarjı kalmış. 76. Biraz gezelim bakalım sizlerle. Lan lan lan. Dön dön. Ya şimdi tabi buraya bilerek çıktım, onu söyleyeyim. Yani buraya bilerek çıktım. Kesinlikle kaza falan yok yani. Ha, yanlış anlamasın kimse. Bilerek çıktım ya. Yoksa yani kaza kim ben kim. Şöyle yandan süreyim mi daha havalı. Kamera açısı güzelmiş ama. Üf, nasıl döndüm lan? Oo, böyle tam duruş havalı oldu. Bir de kamera açısı böyle yaklaştı ya. Beni benden aldı. Yani film sahnelerini aratmayacak şekilde videolar çekiyorum sizlere. Daha ne yapayım abi? Dur lan dur dur dur. Şu şeyin üzerinde böyle hani dip basık tofaşçılar böyle geçiyor ya yavaş yavaş böyle sağa sola döne döne. Ben de onun gibi yapmaya çalışacağım ama bakalım istediğim gibi olacak mı? Gel abi gel gel gel.
Dur. Gel bakalım. Yavaş yavaş. Bu kamera açısı iyi mi? Abi hayır ya. Kamera açısı kötü oldu. Tekerleklerden çekmem gerekiyordu. Ön lastikleri böyle görmem gerekiyordu. Şöyle kamera açısını direkt kendim ayarlayayım. Kaç tane kamera açısı var abi bunun? Böyle alalım öne. Başka kamera açıları var mı ya? Bu var. Bu var. Bu var. Ya diğer kamera açısı çok güzel de hani böyle hareketli film sahneleri çeker gibi de. O da düz durması zor ya. Şu anda geliyorum arkadaşlar. Abi hayır ya. Yine olmadı. İstediğim gibi olmadı. Al geri vitese. Bas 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 bas. Olmadı istediğim gibi. Bir daha gel bakayım. Havalı havalı. Böyle yavaş yavaş geleceksin. Böyle havalı havalı geçeceğiz bak. Yani işte diyeyim. Yani biraz oldu gibi. Güzel oldu gibi ama. <laughs> Neyse ben biraz gaza basayım da. Hem de şöyle yan açıdan gezdireceğim sizi. Ulan var ya böyle süreceğim lan. Bak şimdi nasıl drift atıyorum. Bak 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 bak. Dön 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 dön. Ya diğer yola geçemedim ya. Diğer yola geçip basacaktım gaza. O dönme şeyini geçelim. Sanki diğer yola geçmişim ve gaza basmışım gibi alalım buradan. Oğlum nasıl döndüm gördünüz değil mi lan? <laughs> Bak bak bak. Ya bu oyunun güzel drift özelliği var aslına bakarsanız. Böyle el freni falan var ya böyle güzel yapılabilir aslında. Bas bas bak. Nasıl döndürdüm lan. <laughs> Bas abi bas. Yine kaza yaptık arkadaşlar. Neyse bugünkü videonun sonuna geldim arkadaşlar. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın.